Her yere gideceğiz seninle, ille de biz gidelim. Her daim yar. On üç doksan dört.
Şu anda Borsa Marketlerinin Karşıyaka Şubesi'nin açılışındayız. Yanımda e, Borsa Marketlerinin sahibi Sayın Mehmet Duatepe Bey var. E, merhaba Mehmet Bey, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim Bekir'cim, hoş geldiniz.
E, hoş bulduk Mehmet abi. E, hayırlı olsun abi. on birinci mağazayı açıyorsunuz. E, biraz bize borsadan bahseder misiniz? Bugünlere Borsa Market nasıl geldi?
Öncelikle e, teşekkür ederiz bizi e, unutmadığınız için. Burada Karşıyaka'da biz on birinci şubemizi açmış bulunuyoruz.
Estağfurullah. Evet abi.
Ekibimizle beraber, iş ortaklarımızla beraber daha çok e, doğru ma- mağazacılık, doğru marketçilik yapmak düsturu. Bizim bir sloganımız var. Her zaman her yerde en ucuz kazandırmaya mecburuz. Bu e, konsept dahilinde doğru marketçilik, doğru esnaflık, doğru tüccarlık yaparak Denizli'de hizmet vermeye odaklı, her noktaya hizmet sunmaya odaklı çalışıyoruz. Daha iyi ticaret, daha e, geniş yelpazemizde olacak. Daha çok e, ufkumuz geniş, yapacak işlerimiz de çok. Çünkü biliyoruz ki Denizli halkı her şeyin en iyisine layık.
Tabii. Bu arada e, tabii yeni marketle beraber kampanyalarımız da devam edecek umarım.
Tabii konsept olarak biz daha ziyadesiyle e, ekonomik ürünleri ekonomik şartlarla e, satmayı öngörüyoruz. E, nihayetinde de e, bizim işimiz de bu. E, fiyat paritesinde çok takılı kalmadan kalite, fiyat, e, bir de sunumda e, başarılı işler yapmak istiyoruz açıkçası.
Tabii tabii. Peki abi, biz de size hayırlı olsun diyoruz. Daha nice mağazalar açmanızı Allah'ım size nasip etsin inşallah.
Çok teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun. Sadece çok mağaza açmak iş değil, çok mağazayı doğru işletebilmek iş. Ee, Allah inşallah bu konuda e, bize mahcup etmez. Çıktığımız her noktada kamilen başarılı olabiliriz. E, dualarınızı bekliyoruz. Denizli halkından da ilgi ve alaka bekliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. İnşallah efendim. Hayırlı olsun diyoruz efendim.
Sağ olun Vekilciğim.
Çok sağ olun Mehmet abi.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet, Borsa Market'in açılışında devam ediyoruz. Merhaba efendim, sizi tanıyalım.
Merhaba. Ben Borsa Marketler'in Genel Müdürüyüm. E, marketimiz on bir şubesini açtık buraya.
Evet.
E, şu anda bütün tüm çeşitleri, diğer mağazalarımız olduğu tüm çeşitleri, fiyat, kalite, her şey e, burada da mevcut. E, müşterilerimize hizmet etmek bizim görevimiz. İçerisinde hijyenik, temiz, ünlü mallar satıyoruz.
Çalışmamız direkt fabrikadan halka. Aracı kullanmıyoruz. E, bu şekilde inşallah Karşıyaka'da on birinci şubemiz hayırlı olur inşallah. E, sizler de geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Estağfurullah. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Biz de size hayırlı işler diliyoruz efendim.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Her daim yar.